Karaciğer yağlanması günümüzün en önemli sorunlarından biri. Karaciğer yağlanmasını, karaciğer kanserini ve karaciğer naklini Memorial Şişli Hastanesi Organ Nakli Bölümü Başkanı Profesör Doktor Koray Acarlı anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra.
Sevgili izleyiciler, sizler de bizlerle e, iletişim kurmak için sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan altı yetmiş iki yetmiş üç numaralı telefonları arayabilirsiniz. Arzu ederseniz sağlığım için her şey et a t v avrupa nokta t v adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Eğer programımıza çıkan konu ve konuklar konusunda bilgi almak istiyorsanız ve videolarımızı takip etmek istiyorsanız programımızın Facebook, Twitter ve YouTube adreslerinden de gene bizlere ulaşabilirsiniz. Çünkü bu program böyle kalmıyor. Devamında da kişiler bakmak istiyorlar. Tekrar hoş geldiniz diyeyim ve karaciğer yağlanmasına geçelim.
Hoş bulduk.
Karaciğer yağlanması nedir ve nasıl bir öneme sahiptir?
Aslında karaciğerin yağlanabildiğini çok uzun zamandır biliyoruz. Ama son zamanlarda giderek yağın karaciğeri bozabildiğini fark ettik ve bunun e, giderek günlük hayatımızda bir problem olduğunu fark ediyoruz özellikle. Ve son zamanlarda yaptığımız nakillerden bir kısmı bile sadece yağlanma ve yağlanma sonucu olan hadiseler. Aslında yağlanmayı çok fazla abartmamak lazım. Çok sık görüldüğü için herkes birdenbire böyle lafları duyar duymaz ister istemez gerilip acaba bana bir şey mi oluyor endişesi taşıyabilir. Yağlanma aslında basit bir şişmanlık gibi alınabilir. Nasıl kilo alıp yağ oranımız artıyorsa bu yağ bir yerlerde çökmek zorunda. Karaciğerde bu manada e, kilo almamızla birlikte yağlanabilir. Ayrıca karaciğerin değişik madde etkileriyle, devamlı etkileriyle, mesela alkol gibi yağlanabildiğini, buna bir cevaben yağlanabildiğini de biliyoruz. Ama önemli olan karaciğerin yağlanması değil, yağlanmaya verdiği cevap.
Hı hı.
Bazen bu yağla gayet mutlu mesut, biraz tombul ama sağlıklı çalışabilir. Ama bazen bu yağ karaciğerde bir inflamasyon dediğimiz ya da iltihap dediğimiz ya da hücreleri rahatsız etmek diyelim. Yavaş yavaş bu rahatsızlık ile hani kronik dalganın kayayı aşındırması gibi olay karaciğeri işe yaramaz hale de getirebilir. Bunun için dikkatli olmak lazım.
Peki şimdi eğer karaciğer yağlanması birazcık kişide sorun yaratmaya başladıysa bir takım yakınmalar ortaya çıkar mı kişide? Anlaşılabilir mi?
Maalesef karaciğer hastalıklarının neredeyse büyük bir bölümünde olay e, hep gizli seyreder.
Hı hı.
Bunu anlamak için şikayetlere değil, zaman zaman yapılacak tahlillerdeki karaciğer değerlerine bakmak daha doğru olur. Yoksa şimdi bu öyle enteresan ki psikoloji. Şikayet diye şurada iki tane şikayetten bahsetseniz izleyicilerin büyük bir çoğu birdenbire kendilerinde bu şikayeti hissedecektir, hissedecek ve endişelenecektir.
Hı hı.
Aslında şikayet değil, genellikle bir şikayete neden olmadığını biliyoruz.
Hı hı.
Belli bir kritik noktaya gelene kadar. O nedenle karaciğer değerlerinin yüksekliğidir bizim için önemli olan.
Hı hı.
Karaciğer değerleri yüksek olan bir insanda başka bir neden yok, yağlanma da tespit edilebiliyorsa bunu artık yağlanmaya bağlı bir karaciğer hastalığı olarak değerlendirmek doğru olur.
Şimdi karaciğer yüksekliği dediğiniz gibi çok bariz, ilk özellikle zamanlarda bir yakınmaya da yol açmadığı için çoğu kişi karaciğer yağlanmasını çok önemsemiyor gözlemlerime göre. Mesela benim annem de aynı problemi yaşıyor. Ciddi derecede önemsemiyor. Aslında bu önemsenmeyen bu problem, karaciğer yağlanması, biraz önce girdiniz biraz zaten, e, ne tür sağlık sorunlarına yol açabilir ileriki aşamalarda?
Şimdi tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Yani anneniz de fazla <laughs> üstüne gitmeyin. Dolayısıyla her yağlanma sorun çıkarmaz. Ama karaciğeri yağlanan bir insanın nasıl ki kilosu için endişeleniyorsa, kilo da çok önemli sağlık sorunları yaratabilir.
Hı hı. Hı hı.
Karaciğer yağlanması için de benzer şekilde bir endişe duyması lazım. Ancak bazen o endişe için uzun zaman gerekiyor tabii. Fakat bazen çok erken dönemde insanın enzimlerinde yükseklik e, saptanır. O zaman da ne karaciğer yağlanmasına neden olan olayı önleyemez iseniz, oradaki yangıyı, oradaki tahribatı olduğu yerde durduramaz iseniz bu ilerleyici olur ve çoğu günümüzdeki bildiğimiz son dönem karaciğer hastalığı olan siroza doğru bir gidiş gözlemleyebiliriz.
Hı hı.
Tabii o yola girdiği zaman da siroz ve sirozu olan hastalarda görülen karaciğer kanseri de dahil olmak üzere çok değişik hastalık grubu için bir risk oluşturur. O nedenle enzimleri yüksek olan insanların mutlaka tıbbi kontrol altında olmaları, kilo vermesi, kiloysa sorun kilo vermeye çalışmaları, eğer bir ilaç, bir madde, bir zehirlenme, hani zehirlenme derken toksik madde kullanımı ise bu, onu ortadan kaldırılması, alkol gibi yine, çünkü en rutin kronik e, karaciğer yağlanmasının zemininde gördüğümüz şey alkol. Alkolü o zaman sınırlamaları, hayatlarından çıkarmaları, hastalığı en azından ilerleyici olmaktan kurtarıp durduğumuz, bulunduğu yerde bloke edecektir. Bu önemli. Yoksa hastalık aynı hepatit B'de C'de olduğu gibi istemediğimiz noktalara getirebilir.
Peki hepatitler, Ee, özellikle karaciğer sağlığını olumsuz etkileyip yağlanma yapabilir mi? Ya da diyabet gibi hastalıkla da karaciğer yağlanması arasında bir ilişki var mıdır?
Yani hepatit ayrı şey, yağlanma ayrı şey. Ama tabii ki bir insanda hepatitle birlikte yağlanma da bir arada görülebilir ama onun artık yumurta tavuk hikayesi gibi ilişkiyi kurmak zorlaşıyor.
Hı hı.
Ama tabii diyabet bir metabolizma hastalığı, yağlanma ve yağlar da bazen bir metabolizma hastalığı oluşabilir, sonucu oluşur. O nedenle diyabetin karaciğer yağlanmasına neden olabileceğini ve yağlanma ve siroz ve siroz, siroza gidiş ve siroz üzerinden karaciğerdeki o kronik tahribatın yarattığı e, cevap üzerinden e, aynı hepatitler gibi e, sonu sıkıntılı olan hastalıklara yol açacağını biliyoruz.
Şimdi biraz önce özellikle karaciğer yağlanması, karaciğer kanseri arasındaki ilişkiye vurgu yaptınız.
Hı hı.
Karaciğer kanseri konusunda da biraz bilgi rica edeceğim sizden. Özellikle karaciğer kanseri riski kimlerde yüksektir?
Yani şimdi karaciğer kanseri enteresan bir kanser. Aslında dünyanın en ölümcül kanserlerinden biri. Kadın ve erkek ayrı ayrı bakacak olursanız kadın erkek ölümlerinde ilk beşe girecek kadar ciddi, önemli bir kanser türü. Ama e, şu tarafı belki bu kadar yaygın olmasına rağmen e, daha e, beklenebilir bir e, hadise gibi ele alınabilir. yüzde seksen doksan hepatitlerle beraber ya da hepatitle birlikte kronik ya da değil kronik karaciğer hastalıklarıyla beraber. Yani bir insanın karaciğeri hasta olmadan başka bir nedenle karaciğer kanseriyle karşılaşma şansımız oldukça azalıyor. O nedenle hepatit B, hepatit C ya da başka türlü karaciğer hastalığı olanların özellikle siroz lafı da devreye girdikten sonra karaciğer tümörü açısından çok yakından takip edilmeleri, bu takip edilmeleri lafı bence tırnak içinde çok önemli.
Hı hı.
Takip edilmeleri yetmez.
Hı hı.
İnsanın kendini bu açıdan bilgilendirip bunun peşine düşmesi önemli. Çünkü bizim elimize çok yakından takip edilen bir sürü hasta geliyor mesela sekiz dokuz santimlik tümörle. Bu böyle olmamalı.
Hı hı.
Takibin amacı o tümörü bir iki santimden yakalayıp önlemini almaktır. Gelişebileceğini bilip şüphelenmek ve aramaktır. Eğer o gözle bakmazsanız bulamazsınız. Şikayeti beklerseniz şikayet zaten geç çıkıyor. O nedenle geç kalırsınız.
Tabii.
Her kronik karaciğer hastasının acaba mı diye zaman zaman böyle bir arayışı talep etmesi, böyle bir arayışın peşinde olması önemli.
Peki, şimdi sizin özellikle uğraşı alanlarınızdan biri ve en başlıcası nakil, karaciğer nakli.
Evet.
Yıllardan da bu alanda pek çok ailenin dramına ve sonrasında da umuduna, mutluluğuna tanıklık, aracılık ettiniz.
Kime nakil öneriyorsunuz, karaciğer nakli öneriyorsunuz?
Şimdi o da enteresan. Ben doksan birden beri karaciğer naklinin içindeyim. Yani Türkiye'de karaciğer nakliyle uğraşan Sayın Haberal Hoca'dan sonra hemen hemen ikinci e, insanım e, eskilik açısından. Şimdi burada eskiden baktığınızda karaciğer naklini artık karaciğer hastalığı nedeniyle kurtuluşu kalmamış insanlara önerir haldeydik. Çünkü başarısının ne kadar ne olacağı belli değildi. Ama günümüzde karaciğer nakli bir tedavi yöntemidir. Dolayısıyla insanın son noktaya kadar bekletilmemesi gerekir. Bir kronik karaciğer hastası, yani karaciğer hastalığı olan ama bununla artık e, tedaviyle zorlanılmaya başlayan, yani karnında su toplamaya başlayan, sarılığı artmaya başlayan, kandaki albümin değeri düşmeye başlayan belli bir kritik noktanın altına o insanların mutlaka bir karaciğer nakli merkezine de kayıtlı olmaları gerekir. Çünkü şöyle bir durum düşünün. Hayatınızın on senesini biz tedavi ettik de ediyoruzdu diye şiş bir karın orta derecede bir sarılıkla insan içine çıkamadan geçiren o kadar çok insanla karşılaştık ve onların sonrasında ne kadar sağlıklı normal hayatlarına döndüklerini gördük ki bu artık bir kader değil. Bu bir tedavi. Nasıl ki grip olup ya da ne bileyim bir enfeksiyon geçirdiğinizde enfeksiyon sizin başınızı ciddi belaya sokana kadar beklemeyip hemen tedavisine başlıyorsunuz. Karaciğer nakli de öyle. Hani evde davrandığınız gibi yapacaksınız. Ben hastalara bazen şöyle anlatıyorum. Evet, evdeki bir elektrikli alet bir iki defa bozulur, tamir edilebilir. Ama bu sık sık bozuluyorsa onu komple değiştirmek tamirattan daha ekonomik, daha geçerli bir çözüm olur.
Şimdi o zaman e, nakile gelelim. Nakilde iki başlıca yöntem var. Ya kadavradan almak ya da canlı vericiyi kullanmak. E, şimdi Türkiye'de hep yakınıyorsunuz, sizinle yaptığımız programlarda da kadavradan nakiller, organ bağışı çok yetersiz. E, karaciğer nakillerinde canlıdan yapılan kimler bağışçı olabiliyorlar günümüzde?
Aslında artık ben yakınmaktan vazgeçtim. Bu işte yakınacak olan toplumun kendisi olmak zorunda.
Hı hı.
Talep aşağıdan gelmediği müddetçe bu işi çözme şansımız teknik olarak mümkün değil. Eskiden batıya karşı bu işi yaygın yapanlara baktığımızda utanıyorduk. Çünkü onlar kadavra çıkarıp ölülerle ölüp de toprağın altında yok olacak organlar yerine ölüp de o organlarla hayat bulan insanlarla uğraşıyorlardı. Biz bunu yapamıyoruz diye insanlarımız da ölüyordu maalesef ya da çekiyorlardı. Bunun yerine e, Bizim organ üretme şansımız yok. Dolayısıyla bunun yerine canlı nakili sokmak zorunda kaldık. Onun mucidi de biz değiliz tabii. Onu da yine başkaları daha önce yapmıştı haliyle. Ama bugün Türkiye canlı organ karaciğer naklinde dünya ikincisi.
Hı hı.
Yani hangi alanda dünya ikinciliğimiz var? Yani bazı olaylarda olabilir ama ve sayı olarak da bugün dünyanın önde gelen ülkeleri, yani Avrupa'da falan neredeyse öndeyiz. Bu manada baktığınızda evet, canlı nakil öbüründen çok daha zor, kadavradan çok daha zor. Bir başkasının da sıkıntıya sokarak tamamen sağlıklı vericiyi hayat kurtarıcı bir yöntem. Kimler olabilir derseniz şu, eğer ailenizde bir kronik karaciğer hastası var ve yıllardır onun gün be gün kötüye gittiğini görüyorsanız, bunu gören bir anne, baba, kardeş, eş, evlat, kim olursa olsun, bu acıyı sonlandırmanın ya da bu sıkıntıyı bitirmenin yollarını arar ve bunun yolu organ bağışçısı olmaktır.
Hı hı.
O sevdiği ya da yakınlık duyduğu insan için. Ee, özünde bir insanın yakını için organ bağışı yapıyor olmayı istemesi yetmez. Bizim onu tamamen sağlıklı, böyle bir ameliyattan hani burnu bile kanamayacak denir ya, hani <laughs> mümkün olduğu kadar az hasarla, bir tek ameliyat yarasıyla en azından kurtulabilecek düzeyde sağlıklı olduğunu bilmemiz. Bu da yetmez. Karaciğerinin ikiye uygun bölünebilmesi, aldığımız karaciğerin mutlaka hastaya yetmesi, geride bıraktığımızın da vericiye rahat rahat yetmesi gerekir.
Hı hı.
Bu insanlar bazen ailenin içerisinde sekiz dokuz kişiye bakıyorsunuz, uygunun birini bulamıyorsunuz. Teknik olarak mümkün. Allah'tan bizim Türk aile yapısı içerisinde biliyorsunuz birbiriyle yaşayan, birbirine yakın bağımlı olan geniş aile tipi daha hakim. O nedenle e, o insanlar birbirlerine organ bağışı vermekte pek zorla yapmakta pek zorlanmıyorlar.
Dördüncü dereceye kadar akrabalara herhalde mümkün değil mi organ bağışı?
Evet. Türkiye'de dördüncü dereceye kadar akrabalık gibi bir kuralımız var. Bu hem sizin tarafınızdan hem eğer evliyseniz eşiniz tarafından da aynı şekilde. Yani sizin kuzeninizle eşinizin kuzeni aynı derecede şey görüyor. Bunun ötesinde de var. Çünkü birkaç defa toplantıda vatandaş ya benim ailemden kimse vermiyorsa ben ne yapayım ya da ailem yok ama benim beraber büyüdüğüm can ciğer arkadaşım var o veriyor gibi e, söylemlerle geliyordu. Bunun için biliyorsunuz etik kurullar var İl Sağlık Müdürlüğü içerisinde. Biz eğer o ailede e, uygun verici olmadığına kani olursak, böyle bir verici karşımıza gelirse o vericiyi karar, kanınca kararınca kendimiz de bir sorgulayıp eğer uygunsa bunu etik kurula gönderiyoruz. Etik kurulun amacı şu, biliyorsunuz bütün dünyada organ naklinde en önemli sorun bu işin içine maddiyatın girmemesidir. Yani hı hı. organ alınamaz, satılamaz.
Bu nedenle etik kurulların vazifesi bu ilişkinin gerçekten bir e, e, ruhi ya da sevgiye ya da bir dostluğa dayanıp dayanmadığını, arada maddi bir ilişki olmadığına inanmak ve bize öyle onay vermektir. Yani bu yolda var aslında. Ama bu yol her zaman kullanırken biraz gerildiğimiz, biraz rahatsız ettiğimiz bir yoldur. E çünkü zaman zaman medyadan da biliyoruz, İnsanlar etik kurullar, insanlar herkesi kandırabilir. Biliyorsunuz daha önceden Türkiye'nin tarihinde de çok kandırma olayları var. E, kandırılabilir olduğunu bildiğimizden geriliyoruz. Ama bu etik kurul bizim yükümüzü üzerimizden aldı tabii ki.
Sohbetimizin son üç buçuk dakikası içindeyiz. Canlıdan yapılan nakillerde dediniz ki aslında kişinin karaciğerinin hem hastaya yetmesi hem de kişiye yetmesi.
Evet, tabii ki.
Ama daha sonradan e, karaciğer kendini herhalde yeniliyor değil mi?
Şimdi bu soru, bu soru hep merak edilir.
Eski büyüklüğüne geliyor mu yani vericide?
Ee, ama e, halkın ya da genel kamuoyunun anladığı biçimde değil. Yani kesilen ye, parçanın yerine gelmesi mümkün değil. Ama şu var, insan bir elini devamlı bağlasın, bir elinde de devamlı çalışsın. Öbür çalışan el çalışmayana göre gelişecektir, belki iki misli olacaktır, ihtiyaçları karşılayacaktır. Bizde de eğer ameliyatın başından itibaren yetmesi şartı var. İleriye yönelik bir yetme kavramı değil. Ameliyat sırasında, ameliyatın ertesi günü bu karaciğer yetiyorsa, büyümese bile o insana yetecektir. Ama o insanın karaciğeri çalışa çalışa büyür ama kesilen kısım yerine gelmez. Tabii ki büyüklük kavramı çok izafi. Bazen hakikaten büyüyebilir ve baktığınızda sanki ameliyat olmamış bir karaciğer zannedebilirsiniz. Ama bu bizim güveneceğimiz bir şey değil. Biz hesaplarımızı yetecek, o andan itibaren yeteceğe göre ayarlamak zorundayız.
Şimdi artık sohbetimizin e, sonuna e, geldik. Sizden e, son olarak insanların bir karaciğer nakli hayatlarını nasıl değiştiriyor? Biraz sohbetin başında çok kısa girdiniz. Bir de bizi A T V Avrupa olarak hem Türkiye'den hem de yurt dışından pek çok kişi izliyor. Özellikle e, yurt dışından gerek Türkler olsun gerek yabancı hastalar olsun Türkiye'ye tam tersine artık e, hasta göçü Türkiye'ye doğru dönmeye başladı. E, vakalarda oluyor mu?
Şimdi aslında gündüzle gece kadar değişiyor. Birinde tamamen pasifize olmuş, artık işine gücüne, okuluna gidemeyen bir insansınız. Diğerinde ise tamamen normal bir insansınız. Yani e, karaciğer nakli olmanın tek amacı o insanın tekrar prodüktif hayatına geri, normal olarak geri dönmesidir. Evet, dünya tersine döndü diyebiliriz. Sadece hasta değil, yurt dışından, batıdan, bizim öğrenmeye gittiğimiz ülkelerden bu yaptığımız işi öğrenmeye gelenler var. Aslında batı için iyi bir iş de yapıyoruz. Çünkü biliyorsunuz bekleme listelerinde insanların üçte biri ölüyor.
Beklerken, organ beklerken ölüyor. Dünyanın hemen hemen her yerinde.
Hı hı.
Halbuki canlı nakil eğer biri varsa bu bekleme sürecini ortadan kaldıran, insanı bir iki sene daha sıkıntıyla yaşatmadan bir an önce sağlığına kavuşturan bir olay ki özellikle karaciğer tümörü olan bazı hasta grubunda bu çok daha önemli. Çünkü beklerken hastalık ilerliyor. O nedenle kapımız da herkese açık.
Hı hı.
Ee, varsa böyle bir hasta memnuniyetle değerlendirebiliriz tabii ki.
Ben e, çok teşekkür ederim sağlığım için e, her şeye katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, e, bugün de bir programın daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz. Hastalıklar kapımızı çalmadan hastaların ve hasta yakınlarının aslında neler yaşadığını hissedebilmemiz, görebilmemiz çok önemli. Bugün e, karaciğer için e, organ arayan biri olmayabilirsiniz. Kendiniz ya da bir yakınınız için. Ancak pek çok kronik hastalığa bağlı olarak da ortaya çıkabilen bu sorunlar maalesef ki her an bizlerin kapısını çalabilir. O yüzden organ bağışında belki de bulunmak en doğru iş olacak. Hoşça kalın.